Ee, şimdi bir söz var. Çanağınızda ne varsa dışarıya da o sızar diye bir söz var. Geçen okudum, çok hoşuma gitti. Şimdi Türkçeden, dilden, iletişimden bahsederken tabii gündemi de değerlendirmek lazım. Yani gündemden de bahsetmek lazım. Bir Gazze gerçeğimiz var. Bir Doğu Türkistan gerçeğimiz var. Bir Türkiye gerçeğimiz var. Dün Bosna Hersek gerçeğimiz vardı. Efendim bir Hocalı gerçeğimiz var. Irak, Suriye gerçeğimiz var. Yani birçok gerçek, o kadar çok gerçek var ki bu coğrafyada. yüz sene öncesinde Anadolu toprakları işgal edilmişti malumunuz. Ve bugün dibimizde, yakınımızda, çok yakın bir coğrafyada başka bir ülkenin toprakları işgal edilmiş durumda. Kelebek etkisi diye bir şey var. Duydunuz mu? Yani bir kelebek bir yerde kanat çırpıyor ve onun etkisi dünyanın başka bir yerinde illaki hissedilecek. Aylan bebeği hatırlayın lütfen. Yani Suriye krizi sonrasında, Suriye göçü sonrasında Ege kıyılarına vuran Aylan bebeği hatırlayın. Aylan bebek yüzüstü Ege kıyılarına vurmuştu ve sonra bir pandemi süreci yaşadık. İnsanlık ne oldu? Yüzüstü yatmak zorunda kaldı uzun süre. Birçok insan hayatını kaybetti. Yani bununla ilgili spekülasyonlara ve diğer konulara değinmiyorum. Sadece fiziki durumu netleştirmeye çalışıyorum. Bugün Gazze özelinde yaşananlar, insanların zulme uğraması, çocukların katledilmesi, bunun ön yapısı, yani ön koşulları hazırlanırken yine insanlar kelimeleri kullandılar. Yine bir manipülasyon vardı, yine bir dezenformasyon vardı. Çünkü Orta Doğu toplumları ve bizler bu anlamda çok gelişmiş değildik. Batı toplumları daha ilerideydi ve yapmış oldukları yer, yerlerinden etmeleri, işte bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz e, Filistin sürgünlerini, e, Filistin sürgününü Batı'da haklı çıkaracak bir takım gerekçeler sundular. Neyle? Kelimeler üzerinden yaptılar. Dil üzerinden yaptılar. Uzun yıllar insanlar buna seyirci kaldı. iki bin bir senesinde bir radyonun koordinatörlüğünü yaparken e, ikinci intifada dönemiydi. Ve bakıyorum bugün aynı hezeyanla e, aynı şeyi eleştiriyorum. Değişen çok fazla bir şey olmamış. Ama bugün dünya biraz daha meselenin farkında. Biraz daha fazla farkında olabilmesi için dünyanın kelimeler, iletişim ağında e, zulüm gören, baskı gören insanların daha fazla anlatılması gerekiyor. Bunu, bunu yaparken de belli platformlar var. E, Teyit gibi, e, işte Doğrusunu karşılaştırabileceğimiz kavramların bir takım platformlar. Oralardan haberleri mesela iyice ne yapabiliriz? İnceleyebiliriz, teyidini alabiliriz, paylaşım yaparken bunlara dikkat ederiz. Hatırlayınız, çok ünlü iki bilim insanımız bir televizyon kanalında Filistinlilerin toprak sattığını söylemişler idi. Sonra açığa çıktı ki aslında bu bilgi hatalı bir bilgi. Normal şartlarda bu insanlar birileri tarafından çok beğenilen, bilgileri önemsenen ve doğru söylediği düşünülen insanlar idi. Bilim insanları idi. Ama neticede ne gördük? Aslında yanlış bir bilgilendirme yaptıklarını gördük. Eksik bilgi verdiklerini gördük. O zaman sorgulayacağız. Sosyal medyada, yeni medya platformlarında, organlarında önümüze çıkan her şeyi sorgulayacağız, değerlendireceğiz. Öte yandan gazze özelinde olduğu gibi bu tip haberlerin, oradaki sıkıntının, problemli durumların anlaşılabilmesi, dünya halklarının bunun farkına varabilmesi için de gerekli paylaşımları yapacağız. Seyirci kalmayacağız. Çünkü e, kelebek etkisi dediğimiz şey, o etki bir gün illaki bize ulaşacak. Ancak biz doğru bir duruş sergileyebilir isek, biz tavrımızı net bir şekilde ortaya koyabilirsek, yani insanlık adına, çünkü insanlığın tarafı yok ya, bu bağlamda değerlendirip doğru cümlelerle, bazen birileriyle yazışıyorum, ee, sinirlendikleri zaman argo sözcükler kullanıyorlar, küfür, e, küfre varan cümleler kuruyorlar. Ama ben onlara küfretmemeye gayret ediyorum ya da dili bozmamaya gayret ediyorum. Çünkü herkes kendine yakışanı söyler ve davranır diye e, düşünüyorum. E, son tahlilde e, lütfen seyirci kalmayalım. Size dokunmayan yılan bin yaşamaz. Bu sözcük, bu cümle de Türkçe'ye ait değildir malumunuz. on sekizinci yüzyıl gibi Türkçe'ye sokulan cümlelerdendir. Gemisini yürüten kaptan olmaz. Bu yine e, işini kılıfına uydurmakla ilgili bir süreci anlatır. Bakın yine kelimeler üzerinden gidiyoruz. Yine anlam üzerinden gidiyoruz. Yine Konfüçyüs'e buradan selam söylüyoruz. Bu anlamda eğer ben zulme uğruyorsam bana sahip çıkın. Şafak zulme uğruyorsa, haklıysa Şafak'a sahip çıkalım. Ama mesela bir iki kişiyle değil, ne kadar kalabalık olursak, ne kadar güçlü olursak, adaleti, insanlığa dair değerleri ne kadar çok savunursak, yarınlar bizim için o kadar güzel olur. Yani mesela bizim sağlıklı bir toplum olmamız için Kopenhag kriterlerine gerek var mı? <laughs> Bence yok. Zaten bizim örfümüz, adetlerimiz ve kültürümüz bizi yarınlara o statüde taşıyabilecek bir formda. Ancak biz günde kırk kelimeyle konuşursak, çünkü Türkiye'de günlük okuma süresi yirmi saniye bile değil. yirmi saniye olmayan bir yapı içerisinde bunun kelime karşılığı nedir? kırk kelime civarı. E kırk kelimeyle konuşan bir toplum gelişebilir mi? Doğru hamleler yapabilir mi? Yapamaz. Simülasyon içerisinde e, insanların sömürdüğü, yönlendirdiği bir e, grup haline, bir yapı, bir güruh haline gelir. Size izletilen dizilerdeki olumsuzlukları kavrayamazsınız. E babam diyor ki e ne seyredeyim, başka bir şey yok. Babacığım seyretme, kitap oku, kapat televizyonu. Bakın ben yıllardır medyada çalışıyorum ve bu işten para kazanıyorum. Ancak ortada kötü bir ürün varsa ben niye seyredeyim ki onu? Benim o diziyle ilgili problemi ortaya koymam lazım. İçeriklerle ilgili problemi ortaya koymam lazım. Kullanılan sözcüklerle ilgili problemi ortaya koymam lazım. Bunu e, çizgi film seslendirme süreçlerinde yaşardık. Mesela yetişkinlerin duyması gereken kelimeleri eğer e, çocukların çocuklar için seslendirilen ya da yapılan bir içerikte rastlayınca mesela uyarıyor idik. Bunu birçok kişinin uyarması lazım. Çünkü insan taklit eden bir varlık. Bir yerden sonra işte şimdi aşçı. E siz aşçıyı ahçı yaparsanız, herkes ahçı derse e aşçı diyenler sanki yanlış söylüyormuş gibi olacak. Aynı yarın sözcüğünde olduğu gibi, aynı lisan sözcüğünde e, olduğu gibi. Mesela mizah. Mizah deniyor. İ'yi uzatıyorlar. Değil, mizah. Yani i'yi uzatmamak lazım. Ek geldiği zaman a'yı uzatmak lazım. Mizahi. E peki, şimdi Şafak gene soracak. İyi de hocam yani anlaşılıyor zaten. Şafak anlaşılıyor mu?
Ya anlaşılıyor tabii.
E, ancak bir şey sorayım sana. Şimdi sen bir yetişkinsin. Bir şey yanlış mı yapacaksın, doğru mu yapacaksın?
Ya doğru yapmak gerekiyor.
O zaman A'yı uzatacaksın, mizahi diye gidecek. Neden? Çünkü doğru sözcükler doğru davranışları destekliyor. Yani senin beden dilin anlamsal olarak senin kurduğun kelimeye, cümleye uyumlanıyor. Sen doğru yaparsan o doğru bir şekilde kuruyor kendini, yanlış yaparsan yanlış bir şekilde kuruyor. Demek istediğim bu. Ne demiştik? Mottolarımızdan biri şuydu. Doğru sözcükler doğru davranışları destekler. Konuşmak karanlıkta koşmak gibidir.